Arkadaşlar merhaba. Bu videoda dilek tasarlama kipleri ile devam edeceğiz. Dilek kipleri belirli bir zaman kavramı taşımayan, fiillere farklı anlam özellikleri kazandıran kiplerdir. Yani haber kiplerinde öğrendiğimiz gibi zaman anlamı kazandırmıyor, sadece farklı anlam özellikleri kazandırıyor fiillere. Dilek kipleri 4 başlık altında incelenir. Gereklilik kipi, istek kipi, şart kipi ve emir kipi olmak üzere. Şimdi gereklilik kipiyle konumuza başlayabiliriz. Gereklilik kipi yapılması tasarlanan bir işin gerekli olduğunu bildirir. Bu kip fiillere gelerek gereklilik ve zorunluluk anlamı katar. Gereklilik kipi meli malıdır. Yani meli ve malı ekiyle gereklilik kipini ifade edebiliyorum. Örneğimize bakalım. Artık eve gitmeliyim. Fiilim hangisi? Gitmeliyim. Yani benim yargı bildiren sözcüğüm gitmeliyim. Artık gitmesi gerektiğini, bir gerekliliği ifade ediyor değil mi? Burada meli ekiyle bunu ifade etmiştir. Şimdi aşağıdaki tabloda gitmek fiilini gereklilik kipinde bütün kişilere göre çekimledik. Hep birlikte bakalım. Ben gitmeliyim. Sen gitmelisin. O gitmeli. Biz gitmeliyiz. Siz gitmelisiniz. Onlar gitmeliler. Burada yeşille yazdığımız melilerin hepsi gereklilik kipini ifade ediyor. Bakın burada gitmeliyim, gitmelisin, gitmeli diyorum. Hiçbir zaman anlamı kazandırmıyor kelimeye. Ama bir anlamsal olarak bir gerekliliği ifade ediyor. Bu çok önemli. Buna dikkat edin. Bir notumuz var, ona geçelim. Olmak yardımcı fiiliyle kurulan gereklilik kipi fiile ihtimal, olasılık anlamı katar demişiz. Hemen bakalım. Bugünlerde Çukurova'ya bahar gelmiş olmalı. Burada benim yargı bildiren ifademde malı eki var değil mi? Ama burada bir gereklilikten bahsetmiyor. Burada neden bahsediyor? Bir ihtimalden. Bahar gelmiş de olabilir, gelmemiş de olabilir. Bir olasılık, bir ihtimal. Veya şuna bakalım. İzmit'e birkaç saatimiz kalmış olmalı. Buradaki malı ekimi yine bana bir gereklilikten değil de bir ihtimalden, olasılıktan bahsediyor. Olasılık anlamı katmış burada. Ya da teyzem içeride uyuyor olmalı. Teyzem içeride kesinlikle uyuyor anlamı katmıyor burada. Bir gereklilikten, zorunluluktan bahsetmiyor. Bir ihtimalden bahsediyor. Tamam mı? Geçtik.
İstek kipine bakalım. İstek kipi fiile adı üstünde istek, dilek ve arzu anlamlarını katan kiptir. İstek kipi eki EA'dır. Bakalım, yarınki sınava birlikte çalışalım. Yarın bir sınav varmış ve bu sınava bir arkadaşıyla birlikte çalışmak istiyor. Bunu ifade ediyor. Bir isteği dile getiriyor, değil mi? Şimdi aşağıdaki tabloda çalışmak fiilini istek kipinde tüm kişilere göre çekimleyelim. Ben çalışayım, sen çalışasın, o çalışa, biz çalışalım, siz çalışasınız, onlar çalışalar. Baktım buraya kırmızıyla yazdığım A eklerim, istek kipi eklerim, fiillere istek anlamı kazandırmış. Az önce de söyledim, gereklilik kiplerinde de söyledim. Zaman anlamı kazandırmadan sadece anlamsal yönden istek anlamı kazandırmış. Şart kipine geçelim. Şart kipinin temel işlevi bir iş ve hareketi şarta, koşula veya isteğe, dileğe bağlı olarak anlatmaktır. Şart kip ekimde S, SA ekleridir. Örneğimize bakalım. Elimi tutsan daha rahat yürürsün. Burada tutsan kelimesini inceleyeceğiz. Tut fiil köküm benim. S, sa şart kipi eki. N kişi ekim. Yani rahat yürümesinin şartı olarak elini tutmasından bahsediyor. Eğer elimi tutarsan daha rahat yürürsün. Bir şarta bağlı olma ifade ediyor. Koşula bağlı olma ifade ediyor. Buraya bakalım. Seninle parkta biraz yürüsek. Burada da bir istek anlamı katmış değil mi? Birisiyle parkta yürümek istediğini dile getirmiş. Ama bunu şart kipiyle dile getirmiş. Burada tanımda bahsettiğimiz isteğe, dileğe bağlı olma kavramı da burada karşımıza çıktı. Köküne bakıyoruz. Yürümek fiil kök.
SSA şart kipi, K kişi ekim. Notumuz var. Notumuza bakalım. Şart kipi de istek, dilek anlamı taşıyabilmektedir. Şu örneğimizde gördüğünüz gibi. Karıştırabileceğimiz durumlarda fiilin hangi kip ekini aldığına bakalım. Bir fiil şart kipi almış ancak istek anlamı kazanmışsa anlama bakılmaksızın şart kipiyle çekimlenmiştir deriz. Yani SSA ile yazmış ama hocam burada şart yok, bir istek var. Olsun, şart kipi ekini aldıysa şart kipiyle çekimlenmiştir deriz. Mesela şu sıkıntılı günlerden kurtulsam diyor. Burada yargı bildiren ifademde sağ ekim var değil mi? Şart eki, şart kip eki, ancak yine bir istek belirtmiş. Şart kipiyle yazmış, istek belirtmiş. Şu örneğe bakalım. Şu sıkıntılı günlerden bir kurtulayım. Bakın burada yine istek belirtmiş ancak istek kip ekiyle belirtmiş. İstek kip ekiyle belirtmiş. Şimdi ben buna derim ki şart kipiyle çekimlenmiştir. Buna da derim ki istek kipiyle çekimlenmiştir. Yani şart kipiyle istek kipini karıştıracağınız durumlarda asla anlamına bakmıyorsunuz. Hangi kip ekini almışsa o kiple çekimlenmiştir diyorsunuz. Son olarak emir kipine geçiyoruz. Emir kipi fiilin yapılması gerektiğini kesinliğe bağlı olarak buyruk biçiminde bildirir. Yani emir bildirir. Adı üstünde bir ektir. Emir kipinde kip ekleri ile kişi ekleri iç içe karışmıştır. Belirli bir kip eki yoktur. Kişilere göre değişebilir. Şimdi süpürmek fiiline bakmadan önce cümlemizdeki örneğe bakalım. Ben gelmeden evi güzelce süpür. Burada bir emir verdiği çok bariz bir şekilde belli değil mi? Ancak bir ekim yok. Burada emir kipi eki yok. Fakat yine de bu emir kipiyle çekimlenmiştir.
Şimdi emir kipinde birinci tekil kişi ve birinci çoğul kişi yok. Çünkü şöyle aklımızda kalabilir. İnsan kendi kendine emir veremez veya insan içinde bulunduğu bir gruba yine emir veremez. İsteyebilir, işte dileyebilir bunu ama insan kendi kendine emir verirse bu biraz saçma olur. Dilin mantığına aykırı olur. İkinci tekil kişiye bakıyoruz. Sen süpür. Emir verdim. Burada da o zaman ikinci tekil kişi, değil mi? Emir kipinin ikinci tekil kişiyle çekimlemiş. Üçüncü tekil kişiye bakıyorum. O süpürsün. Birinci çoğul kişim yok demiştim. İkinci çoğul kişiye geçtik. Siz süpürün. Onlar süpürsünler. Şurada gördüğüm kırmızıyla yazdığım ekler benim emir kip eklerim olacak. Ancak bunlar az önce de söylediğimiz gibi kişi ekleriyle artık iç içe girmiş bir şekilde karşımıza çıkmaktadır. Notum var. Yukarıda da görüldüğü gibi emir kipinin birinci tekil ve birinci çoğul kişilere göre çekimi yoktur. Dilek tasarlama kipleri ile ilgili de anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz konuları yorumlara yazabilirsiniz. Bizleri takip etmeye devam edin. Teşekkürler.